Hepinize yalvarıyorum, bu kesimi durdurun, artık tükendik. Tahammülümüz kalmadı. Tahammülümüz kalmadı. Hepinize teşekkür ediyorum ama buraya gelen gitmesin. Burada beklesin, her bir ağaca sarılsın. Şirket önünüzü kesmiş, çalışanlar önünüzü kesmiş. Onlar sadece parasını düşünüyor. Ama biz tüm Türkiye'nin geleceği için buradayız. Sadece kendi toprağımız için değil. Benim evimi kuşlar sardı üç gündür. Kuşlar benim bahçeme indi. Yuvaları yıkıldı çünkü. Kuşlar orada feryat ediyor. Ben gece buradan evime dönerken o kesilen ağaçların kokusundan yıkılıyorum. Kesilen ağaç kokusundan. O çamların kokusu beni bitirdi. Ne olur bir inisiyatif alın ve bu kesimi durdurun hepiniz.
Dünyamızı, doğamızı, şu güzelim yaşantımızı mahvediyorsunuz. Elinizi bu topraktan, bu ağaçlardan çekin. Sevgili başkanım, sevgili arkadaşlar, hepinizden bir dileğimiz var bugün için. Biz sadece bu saldırının geriletilmesini, çam kesiminin hemen durdurulmasını istiyoruz.
Yani biz ne yaptık? Susmuşladık. Biz doğamızı koruduk, doğamızı savunduk, çamlarımızı savunduk, kurdumuzu, kuşumuzu, vatanımızı savunduk. Biz vatan haini değiliz. Biz vatan haini değiliz. Biz vatan haini değiliz. Başkanım, bizim lütfen, lütfen sana yalvarıyorum. Kölen olayım bak, ne olursun. Ne olursun bizleri, bizleri koruyun. Bizim çamlarımız gitti zaten, yarısı gitti. Yeter ki bunlar kalsın. Yeter ki kalsın bunları. Gerisi de kalsın. Şu madenleri durdurun. Yeter artık. Düşsünler yakamdan. Limak terk et burayı. Hemen şimdi. Limak terk et burayı. Hemen şimdi. Limak terk et burayı. Toprak çok önemli. Termik'te ekmek var diyenler. Topraktadır ekmek, toprakta. Termik bizi yok ediyor, yok. Farkına varın artık.
Dört günde bize burada ne yaşatıyorlar bilemezsiniz. Burada seksen doksan yaşındaki teyzelere biber gazı sıkan insanlar var karşımızda. Joplayan insanlar var karşımızda. Tomalarla su sıkan, yerlere düşüren, şiddete, şiddete uğrayan insanlar var karşımızda. Şiddet gören insanlar var karşımızda. Bize bunları yaşatıyorlar. Bu yaşlı insanlara, yıllardır bu topraklarda üreten, yaşamaya çalışan insanlara bunları reva görüyorlar. Biz ne yaptık? Ağacımızı korumaktan, toprağımızı savunmaktan başka ne suçumuz var, ne? Bu insanlar bunu hak etti mi? Hak etmedi. Kimi koruyorsunuz? Kimi, neye karşı, kime karşı koruyorsunuz? Bakın biz dört senedir nasıl mücadele ettiysek, nasıl yılmadıysak, tüm baskılara karşı, tüm şiddete karşı nasıl ayakta durduysak bundan sonra durmaya devam edeceğiz. Biz mücadeleden Vazgeçmeyeceğiz. İstediğinizi yapın. İsterseniz joplayın, isterseniz biber gazı sıkın. Annemin dediği gibi kanımızın son damlasına kadar her türlü mücadeleyi vereceğiz. Her türlü mücadeleyi sonuna kadar yürüteceğiz. Biz bu ormanları terk etmeyeceğiz.
Kömüre muhtaç değiliz. Size kömüre muhtaç olduğumuzu söyleyen, enerji için kömürden başka çözümümüz, yerli milli başka çözümümüz olmadığını söyleyen herkes kendi çıkarını koruyordur. Bunu size söylemek istiyorum. Türkiye artık yeni bir çağı yakalamak zorunda. Bunun öncülüğünü siz yaparsanız bu ormanı da kurtarırız. Burada yaşam mücadelesi veren insanların hayatlarını da kurtarırız. Ama daha önemlisi çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğini kurtarırız. Boynumuzun borcudur.
E, müvekkillerin ve köylülerin size beklentisi çok fazla. Bundan sonra kesilecek her ağacın vebali orta, ortak sorumluluğumuz. Lütfen ne yapıp edip bu kesimi durdurun.